Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet. Bildiğiniz gibi görevleri yapıyoruz, videosu yeniyor da. Şimdi ben bu videoyu atacağım hemen demiştim ve büyük kutu açacağız bu videoda. Umarım karakter çıkar. Oy, ay, çok yoruldum ya. <laughs> Sesine bakın ya. Neyse, ilk eli bildiğiniz gibi kazanmıştık ve işte bu sefer de görevleri yapacağız. Uykum var ya, neyse. Şuradan şöyle bir yapalım. Hadi bakalım kime değerse artık. Ya ne yapıyorsun? Ya bu ne ya? Non non gol attı. Hadi. Ya orada sen ne arıyorsun ya? Hadi onu atamazsan adam değilsin. Helal. Aa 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 gol attı. Aa gol attı. Nom nom öldürdük. Pas ver, pas ver, pas ver. Helal, helal de ben tutamadım. Neyse, şuradan bir atalım sana. Hayır hayır hayır, bunu atan kazanıyor ya, çok fena bir maç. Öldük. Yandık, bittik, kül olduk. Neyse ben evet dedim çünkü görev var. Görevlerin çoğunu bitirdik. Bu videolar galiba bitmeyecek. Hayır. Bu da hemen bir alalım. Ya bu ne ya? Şuradan attım.
Pas ver, pas ver, pas ver, pas ver atamazsın. Pas ver atamazsın. Ya pas diyoruz ya. Al sana şunu. Gelin bakalım. Şunu attım. Tuttu. bir sıfır öndeler. O çok kötü. Hadi bir ultimiz de varken atalım. Ultimiz de varken atalım. Ultimiz var. Ultimiz vardı. Hadi on beş saniyede atarız hadi. Atarsan helal. Adamsın. Dana. Adamsın be. Ben şuradan hadi bunu da kullandım hemen. Ben kurtardım topu da. Hadi gidelim. Hadi bir bir. Hadi bir bir iken atalım. Hop. Hayır. Ben neden pas vermedim? Çok pişmanım. Hadi bakalım. Ultiyi de attık hadi. Hadi hadi. Adamsın be. Ve iki bir kazandık maçı. İyi. Bir daha oynayalım. Hadi Rosa'ya dönelim. Ama nefis yendik be. Evet hayır dedi. Çok kutu açtık ama hala karakter çıkmadı ya. Görüyor musunuz bunu?
Hayır. Gel lan buraya. O Dynamike çok iyi oynuyor be. Ama bizde de Dynamike var. Haydi. Ultiyi kullandım. Ve iyi iyi. Hadi bir tane daha ulti. Attım. Ve iyi. İyi gidiyoruz. Hadi atalım. Haydi atalım. Hadi be. Hayır. Tam da topu alıyordum. Top bizde. Top bizde, atacak mıyız? Atamadık. Haydi bir de şuradan ulti kullandım. Attık mı? Atamadık, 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 attık, attık. Azat gol attı. Helal olsun Azat. Evet, hadi bir gol daha. Helal. Ve attık be. Evet dedik tekrardan. Bu da evet dedi. Dynamike sen de evet de. Oy, bu Dynamike iyi oynuyordu. Neden? Hayır dedi ya. Neyse. Acaba kaç kupa aldık ya? Kaç kupa kastık? Alsan şunu.
Hayır. bir sıfır öndeler ya. Bir dakika, ne oldu şimdi buna? Hayır istemem ya. Böyle şey mi olur? Öldüm işte. Hayır. Ya bu ne ya? Neyse kutu açıyoruz. Bundan bari karakter çıksın. kırk yedi dedi, çıkabilir. Çıkmadı. Herkesi takıma davet edeceğim. Gelmediler. O zaman ben de bunları arkadaşlıktan çıkaracağım. Yani sizi çıkarmayacağım, o hemen geliyor. O az kupalarda arkadaşım Onza'yı geçmiş iyi. Hmm, neredeymiş o? Hmm, nerede onlar? Yoklar ki hiçbir yerde. Ha, biri burada. Kaldırdık. Biri de burada. Ve onu da kaldırdık. Evet. Başka kim kaldırabiliriz? Bunlar oyuna girmiyor. O yüzden bunları da kaldırdık. Kaldıralım. Oyuna girmeyenleri de kaldırıyorum. Ya git ya. dokuz gün önce bu da oyuna girmiyor. Bunu da kaldırdım. iki gün önce bunu da kaldırıyorum. dört gün önce bunu da kaldırdım. Başka on üç saat önce bunu kaldırmayacağım. Bu bir gün önce bunu da kaldırdım. Bir gün önce bu az kupa ama. Bunu da kaldırsam mı? Mı kalsın? yirmi saat önce Tomar yedi yüz elli üç bunu da kaldıracağım. Başka bir gün saat önce, altı saat önce, bir gün önce, sekiz saat önce, bir saat önce, bir saat önce, bir saat önce, bir gün önce, bir gün önce, altı saat önce. Tamam. Kolay yeter. Evet, o zaman Enes ayaklı Pro. Bunu ben arkadaşlıktan kaldırdım ya.
Neyse o zaman hemen savaş topuyla devam edelim. Umarım birinci oluruz. Bir dakika, bir şey açıyorum. Ve bir arkadaşımı çağıracağım. Bana görev verir. Yapamazsam ondan istediği bir şey yapacağım. Öyle yani. Pas ver, bot yedi. Bot yedi, pas ver. Hadi ben de bunu sana yardım etmek için gönderdim ve iki sıfır yendik ve kolaymış. Helal olsun. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, alttan da yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.